Merhaba efendim, nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız iyidir. Ben de çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün beraberce kontrol alanı teorisini konuşacağız ve zamanımızda bu teoriyi nasıl kullanabiliriz? Birlikte bir bakalım. Şimdi hepimizin hayatında üç tane alan var. Ben şimdi size bu üç alanı çizeceğim, göstereceğim. Hangi alana odaklanmamız gerektiğini siz göreceksiniz. Anlaştık mı? Şimdi bizim hayatımızda biz varız değil mi? Ben var burada bir tane bir ben var. Ben, ah be ne benmiş ya, ne benmiş. Aslında bu kanalda ne <laughs> anlatıyoruz? Ben sensin, sen benim. Yani e, ben karşı tarafta kendi aynamı görüyorum diyoruz değil mi? Bir de öyle bir durum var. Şimdi biz bu bene odaklanalım. Bu beni bir daire içine alalım bakın. Tamam mı? Burası bir ben dairesi. Ee, burası neresi biliyor musunuz? Burası benim kontrol alanım. Alanı. Burası benim kontrol alanım. Yani senin kendi kontrol alanın. Kendi kontrolünde neler var? Neyi seviyorsun? Ne yemek yersin? Ne içersin? Ne çalışırsın? Hangi konularda, alanlarda hizmet veriyorsun? Ee, nerede ne gibi tercihlerin var? Ne gibi zevklerin var? Birinci dereceden bakmak zorunda olduğun kişiler, mesela eğer bir anneysen senin kontrol alanında o. Ama genelde senin tercihlerin üzerine kurulu bir alan bu. Yani burada aslında senin hani eğitimin var. Bak eğitimin var. Ee, ondan sonra yaşadığın yer var. Yaşadığın ev var, yer var. Efendim burası kendi bebeğin, yani şöyle on sekiz yaş diyemeyeceğim ama sıfır altı yaş, sıfır yedi yaş arası anneysen, bir çocuk annesiysen burada senin çocuğun var. Bakmak durumunda olduğun. Burada evcil hayvanın var. Bakmak durumundasın. Ee, öz bakım verdiğin kişiler, öyle söyleyeyim. Bakın mesela burası senin paran, senin kontrolünde, değil mi? Ee, burası senin mesleğin. Burası senin e, ne diyelim yediğin, içtiğin, sağlığın, sağlık senin kontrolünde. Başka neyin senin kontrolünde? Gitmek istediğin, görmek istediğin şeyler, okudukların. Yani farkındalığın diyelim. Farkındalık. Aldığın işte eğitimler, aldığın e, mesela e, başka ne senin kontrol alanında? Ne yiyorsun mesela? Ye, beslenmen.
Giyinmen, değil mi? Gibi. Yani burayı çoğaltabilirsiniz şeyi. Listeyi çoğaltırsınız. Senin, senin kontrol alanında ne varsa. Şimdi bir de etki alanın var. Ona da bir bakalım. İkinci bir daire daha var bizim hayatımızda. Şöyle bir daire daha var. Burası da etki alanı dairesi. Şimdi bu, bu dairede kimler var? Bir de onu görün. Etki alanı dairesinde. İşte e, hangisiyle ne yapmamız gerektiğini öyle anlayacağız. Önce bir dairede neler var onu görün. Şimdi bu etki alanı dairesinde efendim mesela senin eşin var. Tamam. Burada büyümüş artık büyümüş olan çocukların var. Çocuğun. Başka ne var? Etki alanı dairende sosyal çevren var. Çevrem var. İş çevresi de buna dahil. Başka ne var etki alanında? Komşuların var. Aklıma gelen, geldiği şekilde yazıyorum. Komşular var. İş çevresi var. <clears throat> Sokağının önü var mesela. Sokağının önü. Değil mi efendim? İşte e, şimdi mesela ben yayınlar yapıyoruz değil mi sosyal medyadan. Yine e, bakın etki alanında bu sosyal medya var. Değil mi? Bunun gibi çoğaltabilirsiniz. Bakın burada eşiniz var. Burası sevgiliniz var. <laughs> Başka ne var etki alanınızda? Yani sizle temas eden burası sosyal alan arkadaşlar. Böyle burayı şey yapayım mı ben? Kırmızıyla. Kırmızı da pek yayında gözükmüyor ama. Şöyle şurası sosyal alan olan bir daire yani. Sosyal alan dairesi. Etki alanı dairesi. Şimdi değerli dostlar bir daire daha var ki orası e, bambaşka bir daire. O dairede kontrol edemediğimiz bir alan. Kontrol edemediğimiz bir alan. Tamam mı? Şöyle yapayım orayı da. Orayı da şöyle bir daire olarak düşünün. Şuraya yazıyorum. Kontrol dışı. Şu alan, alanımız. Neresi burası? Kontrol dışı alanımız. Bakın. Kontrol dışı alanımız. Ekonomiyi, ülke ekonomisini kontrol edebiliyor muyuz? Bak burada hükümet var mesela bak. Hükümet. Tamam mı? Bak burası mesela e, çevre faktörü. Yani Türkiye'nin dağları, tepe, coğrafi çevre, coğrafya. Şimdi bu kahvelerde konuşulan konular var ya arkadaşlar. Kahvelerde neden konuşuyorlar? İşte dolar indi çıktı. Değil mi? Bak mesela burada ekonomi var. Ekonomi.
Ne var? Borsa var. <laughs> Yani öylesine yazıyorum ki şeyi anlayın diye. Yani burada hangi alanla muhatapız, ne yapıyoruz anlayın diye. Ne bileyim e, burada mesela e, mesela ne diyelim, emlak fiyatları. <laughs> Emlak kısmı. E, yine Türkiye Türkiye'mizi e, veyahut da bizim e, tamamen e, doğal afet diyebileceğimiz, mesela Türkiye'nin içerisinde ne oluyor? Bir yerde deprem oluyor. Oraya da yazalım doğal afet. Tamam mı? Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Burası da e, kontrol edemediğimiz bir alan. Kontrol dışı alanımız diyoruz. Burası. Kontrol dışı alanımız. Burası etki alanımız. Şöyle yazayım üstüne etki alanımız. Burası kontrol dışı alanımız, şu çizgi. Şurası da kontrol alanımız. Yani benim olduğu bir alan. Tamam. Şöyle üstünü çizdim. Şimdi değerli dostlar, şöyle bakın olaya. Kahvelerde, şu anda kahvehanelerde, sosyal medyada bir kahvehane gibi olduğu için sosyal medyada e, ve dahi işte ne bileyim komşunuza bir güne gittiğiniz zaman, ne bileyim bir sosyal kulüpte arkadaşlarınızla buluştuğunuz zaman böyle insanlar işini gücünü kendini onu bunu bırakmış, tamam mı? Yani şu iki alanı bırakmış, şu iki alanı bırakmış. Neden bahsediyor? İşte hükümete küfrediyor. Ondan sonra ekonomiden bahsediyor. Ee, ondan sonra ne bileyim mesela burada şey de var, e, savaş da var bak. Mesela sosyal medyada olan bir şeyden e, işte fenomenin birisi intihar etmiş, bunu anlatıyor. Ee, ondan sonra bak mesela burada bir savaş varsa, bir harekat planı varsa, burası seni kontrol edemediğin bir alanda. Oturmuşsun, ondan konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Ee, anlatıyorsun, anlatıyorsun, içini boşaltıyorsun. Çünkü aslında yani burada oluşan bir şey seni direktman etkiliyor ya. Sen ne yapıyorsun? Gündüz oturuyorsun, karşına da birini buldu mu ya da sosyal medyadan bu alanlarla ilgili görüşler bildiriyorsun, konuşmalar yapıyorsun. Yani aslında zihinsel enerjini bu alana harcıyorsun. Aynı zamanda zamanını da harcıyorsun. Sadece zihinsel enerji değil ki, zaman harcaması da var burada. Yani e, tamamen hani e, fiziken bu alanlarda olamasan da senin zamanının içerisinde, gününün içerisinde, beyninin içerisinde. Bak burada diziler de var ha. Burada dizi <laughs> dizi sektörü de var. Te, klasik medya falan da var. E, buralarda böyle birbiriyle işte böyle bir dedikodu kültürü olabilir bu. Hadi istişare diyelim, diyelim ki sen e, dedikodu yapmıyorsun da istişare ediyorsun kalıbı içerisinde. Enerjini bu alana veriyorsun. Bütün dikkatini bu alana veriyorsun. Bütün iç potansiyelini bu alanda harcıyorsun. <clears throat> Sendeki E, cevherleri ortaya çıkaralım, çıkaramayacağın bir alan. Niye? Çünkü kontrol edemezsin. Ben nerede? Ben neredeyim? Bu alan nerede yani? Burayı kontrol edemezsin. Burayı kontrol edemezsin. Ama biliyorum senin içinde böyle müthiş bir kahramanlık içgüdüsü var. Yani sen her şeyi değiştirmek istiyorsun. Diyorsun ki bir insan diyorsun her şeyi değiştirebilir. Evet, seni çok iyi anlıyorum. Bak ama onun formülü nasıl? Bak. Şimdi buraya bak. Şimdi buraya bak efendim. Bu ışığı da şöyle bak tutayım. Gördün mü ben alanını? Şunu şöyle alayım. Şimdi bakın, ben eğer kendime odaklanırsam, şu daireyi büyütürsem, bak bu daire var ya, bu daire. Bu daire çok önemli bir daire. Ben kendime yatırım yaparsam, bak burada sağlık var, senin mesleğin var, paran var, para yönetimi var, çocuğunun yönetimi var, evcil hayvanının yönetimi var, eğitimin var, yaşadığın mekan var, ev, işte giyinmen, beslenmen, farkındalığın. Bu kendi kontrol edebileceğin bir alan. Sen eğer bu daireyi büyütürsen ne oluyor? Bak bu daireyi teknik olarak ne oluyor? Bu daireyi büyütürsen ne oluyor? Bu daire böyle genişleyince ne oluyor? Şu etki alanın daralmaya başlıyor. Etki alanında kimler vardı? Sevgilin var, eşin var, bak büyümüş çocukların var, efendim komşuların var, sosyal çevre, sosyal medya platformundaki kişiler var, değil mi? Sokağın önü var, bunun gibi. E, İş yerindeki mesai arkadaşların var. Dolayısıyla sen bu ben alanını büyüttükçe şuradaki daire daralmaya başlıyor ve sen bunları da kendi bu dairenin içerisine etkilemeye başlıyorsun. Etki alanın genişliyor bakın. Sen bu daireyi büyütürsen etki alanına taştığın için etki alanın acayip derecede genişliyor. Anlaştık mı? Bak genişliyor. Genişliyor. Etki alanın genişlerse bu insanlar da şöyle oluyor. Yani şimdi bakın, şimdi sen kendini bırakıp da bir adamın şeklini şemalini düzeltmeye çalıştığında adam diyor ki ya bırak kardeşim beni, kendine bak diyor. Beni bana bırak diyor. Hemen reddiye yiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu e, yakın sosyal çevren de olabilir, eşin de olabilir, iş arkadaşın da olabilir. Ya kardeşim sen kendinle ilgilensene. Sen kendini değiştirsene. Ben beni bana bırak diyor. Bak kısaca cümle bu. E sen ne yapıyorsun? Aa diyor, ülkeyi kurtaracağım ben. Ülkeyi kurtaracağım, dünyayı kurtaracağım. Nasıl olur bu ekonomi böyle? Nasıl başıma bunlar gelir? Asarım, keserim, höt höt höt. E, e ne oldu? Yaptın mı bir şey? Aksiyon var mı? Yok. Burayı büyüttün mü? Yok. Yani bu işin bu işin oluru, oluru arkadaşlar, yani şurayı etkilemek istiyorsan, şu kontrol edilemez alanı etkilemek istiyorsan ben alanını büyütmekle geçiyor. Yani buradan geçiyor bunun yolu. Bak bura büyürse, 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 büyürse ta buralara taşıyor.
Bakın doğal afet kısmında bir şey diyemem. Doğal afet kısmı Allah'ın e, bir şeyi, mukadderat yani burası. Ama bak burada başka neler var görüyorsun değil mi? Bak neler var. Senin çevren, coğrafyan, e, hükümetle ilgili konular, kendi ülken var. Anlatabiliyor muyum burada? Buradaki dinamikler buranın büyümesiyle de zaten etkileniyor. O yüzden bence şöyle yapmamız lazım. Tamamen şuradaki alanlarımıza odaklanacağız. Sağlık, farkındalık, beslenme, giyin, yani bu giyinmenden, duruşun, duruşun, duruşun. Ee, işte yaşadığın, yaşadığın ekosistem, bak ekosistem, bak ev yazdım buraya ama aslında ekosistem, yaşadığın ekosistem, eğitimlerin, efendim sana birinci derecede bağlı olan kişilerin sıhhati, sağlığı, zihin sağlığı, beden sağlığı, onların durumları, e, efendim öz bakım verdiğin kişiler ve paran ve mesleğin ve sen ve senin içsel dünyan, içsel dünyan, iç dünyan, içgüdülerin, anlatabiliyor muyum, sezgilerin. Sen burayı bir büyüt bakalım ne oluyor, çevren ne oluyor, ne hale geliyor. Sen burayı büyüttükçe o insanlar çevrende zaten o daireyi daralttığın için içine alıyorsun zaten o çevreyi. Anlatabiliyor muyum? Çok süper bir şey bu. Yani gidip de kahvede boş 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 lak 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 konuşmana gerek var mı? Gidip de e, orada burada <clears throat> konuşmana gerek var mı? Hı? Boş konuşmana. Bu konulardan zamanını harcama. Bunları kontrol edemiyorsun. Bunları kontrol edemiyorsun. Senin şurada aksiyon alman lazım. Anlatabiliyor muyum? Yatırımı buraya yapman şart. Anlatabiliyor muyum? Ben alanına yatırım yaparsan yanındaki de zaten bundan etkilenecek, kurtulacak. Anlatabiliyor muyum burayı? Bu teori, bu teori e, tüm zamanlar için bir teori. Tüm zamanlar için. Ve bu teori zihin yapınız için de geçerli bir teori, sezgisel beyniniz için de geçerli bir teori. Her yere uyumlanır, her yere adapte olur. Bir numaralı gelişim teorisi bu. Ve zamanımız, zamanımız artık kozmik bir çağa geçtik. Artık kozmik bir çağa geçtiğimiz için ben de bu kanalda size ne diyorum biliyor musunuz? Bu ben var ya, bu ben. Bu ben artık kozmik oldu. Bu ben artık kozmik oldu. Bu ben artık sıradan bir ben değil. Bu, bu, bu ben artık kontrol edilebilir de bir ben değil. Bu ben artık sezgisel bir ben. Sezgisel bir ben. Üçüncü gözü açık bir ben. Duyularının beş duyunun ötesinde görebilen bir ben. Yani cüzi iradeyle değil, külli iradeyle hareket edebilen bir ben.
Hı, sen neredesin acaba? Sen neredesin? Sen daha gitmişsin eşinle uğraşıyorsun, öyle mi? Ha? Onun e, söyledikleriyle uğraşıyorsun. Sen daha gitmişsin, ne bileyim ben. Kim var bak burada? Bak üç, küçük şeylere takılmışsın bak. Sokağının önüne birisi bir şey sallamış. Bunlara takılmışsın. Bütün gün o, onun, onunla kavga etmişsin. Bütün gün o etki alanındaki komşuyla kavga etmişsin. Geç bunları, geç artık, geç. Geç bunları. Sen bir kendini büyüt bak, o daire nasıl etkileniyor. Nasıl içine alıyorsun o daireyi. Örnekleri var, örnekleri var. Evet efendim, kontrol alanları teorisini konuştuk. Ve buradaki benin ve buradaki benin artık kozmik olması gerekiyor. Bak kozmik, bak kozmik evrensel insan diyorum. Evrensel farkındalık diyorum. Buradaki farkındalığın, şuraya farkındalık yazdım ya, artık evrensel düşünmesi gerekiyor. Umarım beni anladınız. Hepinizi çok çok seviyorum. Sevgiyle, saygıyla diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.